Söyleyin de nasır tutmuş
Herkese Postacı Aşkı'ndan selamlar arkadaşlar. Bir yavru salımı zamanı daha gelirken sizlerle yavruların uçumunu paylaşmak istedim. Tabii tüydeler biraz zorlamıyorum, yani kendileri uçuyorlar. Birazcık yem katkısı, vitamin desteği, yani tüy zamanını sağlıklı bir şekilde geçirmeleri için uğraşıyorum. E, bu tüyü geçtikten sonra artık ufak ufak salımlara başlayacağız. Bütün salımları paylaşacağım. Eskisi gibi yine bütün salımları beraber izleyeceğiz. Sonuçlarını göreceğiz. E, beraber eğleneceğiz. İzlemeye devam edin. Takipte kalın Postacı Aşkına.
Fırtınalar boyum aştı da büdendi. Ahıma sar sinene senin olsun bir umudum var. Onu da soldurmam be canım, ben duramam. Buralarda efendi fırtınalar boyum aştı da büdendi. Ahıma sar sinene senin olsun bir umudum var. Onu da soldurmam be canım aman be zaman. Hep mi kadersiz, hep mi imkansızlarda garip ömrüm? Kaçarken düşmanımdan dost elinde neyi gördüm? Ay tutuldu mendilimde, dert olunca dost. Bir ağıt yaktım derinden, uyanır da deniz. Ben duramam buralarda efendi fırtınalar, boyum aştı da büdendi. Ahıma sar sinene senin olsun bir umudum var. Onu da soldurmam be canım, ben duramam. Buralarda efendi fırtınalar, boyum aştı da büdendi. Ahıma sar.